Dürüst, istikrarlı ve tutarlı hizmet anlayışıyla hızlı ve en doğru faaliyeti gösteren ECOSİS Kimya, hızlı ve en doğru çözümleri üreten yapısıyla çözüm ortaklarına farkındalık yaratmaya devam ediyor. Depolama, mağaza ve iki dubleks ofisten oluşan toplam iki bin seksen sekiz metrekare iş merkezi inşaatının yapımı için biz Abdullah Burkay İnşaatı tercih etti. Hayırlı, uğurlu ve bereketli olmasını diliyoruz.